Miadım dolmaya fırsat beklerken tükenen ömrüme candı gözlerin. Yarına umudum kalmadı derken hayata döndüm andı gözlerim. Gözlerin olmadan boş bir izahtım Bir anda değişti kör olan bahtım Sarsıldı makamım Sarsıldı tahtım Şöhretim yıkan Şandı gözlerim Ne vahşeti vardı Ne de çilesi ...en bu savaşın hilesi. İçten kuşatıldı gönül kalesi. Sanki... ...Fatih Sultan... ...handı gözlerim. Nazarın mıh gibi çakıldığı an... ...adeta can buldu can bu can. Bir yanım kesilse sendin damlayan Damarıma giren kandı gözlerin Ne kadeh kaldırdım ne şarap içtim Sarhoş olmak için ben seni seçtim geçtikçe aşkını kendimden geçtim. Halimi ayık mı sandı gözlerim? İnsaf eder, alev alev yakmazdım. Hedef alıp can evimi yıkmazdım. Bir ışık görmesen böyle bakmazdım. Demek ki gözüme kandı gözlerim. Demek ki gözüme kandı gözlerim.